Merhaba arkadaşlar. Geçen e, ilk dersimizin teorik kısmından sonra basitçe veri görselleştirme kısmına geçmiştik. E, dersimizin devamında bir e, veri üstünde line grafik nasıl oluşturuyoruz diye başlamıştık ve iki bin yirmi üç doğum istatistikleri TÜİK tarafından açıklanmış ve bu verilerin basitçe Excel'den Flourish Studio üzerinden bir basitçe hareketli grafik oluşturacağız ve bu basit grafiği e, aynı zamanda infografik olarak nasıl değerlendireceğiz, vektör bir proje dosyası üzerinde nasıl çalıştığımızı anlatacağımızı söylemiştik ve bunun videosunu çekeceğimi söylemiştim sizlere. Şimdi evet, burada birçok veri önümüze çıkıyor. Çubuk grafikler ve birlikte kullanımı, yine line grafikler, e, harita üstünde sıcaklık haritası şeklinde gösterimi görüyoruz burada. Yine e, Türkiye'nin de olduğu e, toplam Avrupa Birliği üzerindeki doğurganlık oranlarının işlendiği bir veri setini görüyoruz burada. Bunları yorumlama biçimi olarak iletişimi yapılandırma anlamında bize en çok merak edilen konunun e, verinin süzme aşamasını nasıl yaptığımızı işlemiştik. Hemen hızlıca vakit kaybetmeden buradaki başlıklara bakalım. Doğum istatistiklerinde bizim habere ya da iletişime yönelik çalışacağımız kısım hemen buradan e, <clears throat> temel duruma göreydi zannedersem. Aldığımız veri şuradaydı. Evet. Bunu buradan Excel dosyasını indireceğiz masa üstüne. Daha sonra bu Excel dosyasını açıyoruz. İlk veri olarak bizim önümüze bu şekliyle bir e, birden fazla verilerin olduğu e, veri kütüphanesi önümüze çıkıyor. Excel'de basitçe bunları nasıl ayıklayacağımızı da anlatmıştık. Ee, bazen Excel'in versiyon probleminden dolayı uyumluluk modu önümüze geliyor. Buna evet otomatik güncelleştir diyeceğiz. Bizim burada <clears throat> iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç verilerini baz alacağız. İngilizce kısımlarını Kontrol X demiştik değil mi? O satırı seçip Kontrol X'te buradan e, işimize yaramayacak olan bölümleri temizleyeceğiz buradan arkadaşlar. Burada aslında dikkatimizi çeken e, toplam doğurganlık hızının nasıl düştüğünü işlemiştik dersimizde. Burada yıllara göre e, toplam doğurganlık hızının çocuk sayısı üzerinden düşüşünü e, bir çizgi grafik yapmıştık ve bunu hareketli yapmıştık dersimizde. Bunun nasıl yapmıştık? İşte yine sütunu seçerek, B sütununu seçerek Kontrol X ya da Kontrol X'i ya da şuradan sil diyerek sadece bizim ihtiyacımız olan Şu veriye kadar olan kısımları sileceğim. Kontrol tuşuna basarken eksi tuşuna basarak o bölümleri seçim dışına bırakıyoruz. Ve bu durumdaki diğer kısımları da yine sütunun üstünde sağ klik yapıp sil diyerek çıkartacağız. Geriye kalan şuradaki yine gereksiz veriler. E, şuradaki kaynak kısmını yine infografikte kullanacağız. E, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü grafiğimizin source kısmında olacak arkadaşlar. Şimdi yine Sağlık Bakanlığı bilgisi de var burada. Bunları da yine istersek e, grafiğimize dahil edebiliriz. Yine üst tarafta sadece yine İngilizce kısımlarından kurtulalım. Şuradaki toplam diyelim, veri toplam kısmı kalsın. Bir de şuradaki yıl bilgisi kalsın. E, hatta burada komplesini çıkartıp sonra elimizle yazabiliriz bunları. Evet. Şimdi başka ne vardı burada? Başlığı alacağız ama şimdilik bunlara da ihtiyacımız yok. Buradan çıkartacağız. Yani sadece en A bir hücresi ve B bir hücresinde veri köklerinin adlarının kategorik olarak ne olduğunu gösteren bilgiler haricinde hiçbir şey kalmayacak. Şu kısım, e, şunun sorunlarında da yine e, bir dipnot bilgisi var. Bunları da çıkartalım. Bunları da çıkartalım. Kontrol F ikiye basıp buradan R tuşuna basarak buradaki kısımları siliyorum arkadaşlar. Evet. Yani temiz bir veri ile aslında işlem yapmamız bizim için iyi olacak. Buradaki e, kısmı tamamladık ama bir şey daha var. Burada Flourish Studio'yu biliyorsunuz kullanıcı olarak girmeniz gerekiyor. E, onu da isterseniz şöyle yapalım. Flourish Studio'ya tekrar gireyim. Şuradan login diyerek bir basitçe bir mail hesabınızla giriş yapabilirsiniz buraya. Kendinize bir kütüphane oluşturmanız önemli burada. E, bundan sonraki kısımlarda da o verileri tekrar tekrar işleyebilmek adına. Excel verimizi, Excel verimizi şuradan e, New Visualization diyerek yeni bir görselleştirme yapacağız. Burada birden fazla inanılmaz e, farklı kategorilerde veri köklerine göre gösterme teknikleri var. Ama bizim, bizim göstereceğimiz veri tekniği o zaman Line Chart Race diye Revolve olanı seçmiştik. Burası default'ta bir bilgiyle bir şeyler geliyor. Ee, ama biz bunu kullanmayacaktık. Ne yapacağız? Şuradan data bölümüne geçeceğiz. Bakıyoruz, gördüğünüz gibi Excel'den farklı olarak dikey sütun üzerine yerleşmiş veriler değil, burada yatay olarak yerleşmiş. Excel'de veri yönlerini döndürmemizin yöntemini de anlatmıştım dersimizde. Buradaki veri kökünden itibaren birden başlayan veriyi komple seçili hale getirdim. Sağ tuş kopyala. Şuradan yeni bir dosya açtım ve sağ tuş yaptım burada. Excel'in bir tane özelliği, hafızasına almış olduğu bilgileri ne yapıyordu? Yatay olarak da dönüştürebiliyordu şu, şu şekliyle. Yatay olarak dönüştürsün, evet. Ee, burada tabii biçimlendirme ile ilgili böyle burada beyazlıklar falan gözüküyor. Kafanız karışmamasına herhangi bir düzgün bir hücrenin üzerindeyken biçim boyayıcısını alarak şöyle basitçe verileri düzgün hale getirin. Görün tabii ki hatalı bir veri almamak adına e, biçimini de ayarlamanız gerekiyor. Bu evet iki bin yirmi üçe kadar böyle bir veri gelişmiş. Şimdi bunu kopyalayıp sağ tuş yine kopyala diyerek Flourish Studio'muza gidiyoruz. Browser üzerinden. Buradaki bütün verileri kontrol A tuşuna basarak seçili hale getirip bunu temizleyeceğiz. Daha sonra A hücresi, A bir hücresi seçiliyken kontrol V tuşuna basarak yine paste diyerek buraya yapıştıracağız. Yine şuradaki veriler tabii ki metin kökü olduğu için burada böyle bakın bir arıza veriyor. Bu kategorik olarak burada size boş bulunan bölüme e, gerekliliklerden bahsediyor bakın. Burayı yine text olarak uygulayacağız ki buraya bizim e, kategorimiz, grafik kategorimizde üstlerdeki X ve Y koordinatlarının o bilgileri yerleştirebilmesi için özellikle burada A kategorisinden okuması gerektiğini, diğer diğerlerini ise buradan başta B X'e kadar olan e, satırda bulunan verileri değerlendirmesini söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, buraya kadar kısmımız tam. Şimdi preview diyerek ön izlemesine bakalım. Evet, verimiz oldukça e, düzgün bir şekilde iki nokta dörtten şuradan baktığınızda zaten iki nokta otuz sekiz değerinden düşerek gelmiş. Burada hiçbir problem yok ve iki bin yirmi üçte bu hareketli animasyon kısmı, e, hatta şuradan tekrar e, yeniden yenile dediğinizde zaten verinizin hareketli kısımlarını gösteriyor. Burada sonsuz kere bir veri olabilirdi. Yani bu kök iki bin birden değil de işte bin dokuz yüzlü yıllardan da başlatabilirsiniz. Oraya kadar olan bütün bölümü Flourish Studio size e, e, o tarihe kadar olan kısmı hareketlendirecektir. Şimdi burada tabii temelde bazı arkadaşlarımız da yine Illustrator'da yaparken sorunlar yaşadığını fark ettim. Çünkü şurada fazla gereksiz e, diyebileceğimiz kırılımlar var. Bu kırılımlardan kurtulmak için burada bakın temel ayarlar yapmamız gerekiyor. Mesela Y aks kısmında şöyle bir şey yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Birincisi e, şuradaki e, aradaki değerlerin biraz azaltmaya gidebiliriz. Çünkü neden? Buradakiler tabii ki bir elli bir şuradaki son e, rakamına kadar gösterebilmek kadar nereye denk geldiğini satır çizgilerinin özellikle e, Y koordinatında bulunan şeylerde tam nereye denk geldiğini ölçmek için kullanabilir ama bizim zaten burada bir elli bir diye bir rakamımız olacağı için biz burayı ne yapacağız? Biraz kısaltmamız gerekiyor. Yani onu da nereden yapacağız? Öncelikle bold olsun burası.
Evet, şuradaki gereksiz e, bilgilerden kurtulmak için şurayı öncelikle e, number şekline getirelim. Ki buradaki sıfırdan ikiye kadar olan kısmı görelim sadece. Böylelikle biraz daha temiz bir e, alan oluşturmuş olduk. Gereksiz kırılımlar yerine bir elli birlik olan kısma düşüşü göstermek yeterli olacaktır bizim tasarımımızda. Şimdi bundan sonra ne yapmıştık? Export Publish kısmı vardı. Buraya tıklayıp Download Image diyerek bize grafiğimizin S V G dokümanını indirmesini isteyeceğiz. Scalable Vector grafikleri buraya data diyebiliriz dosya adına. Download diyerek masa üstüne kaydedelim. Daha sonra Illustrator dosyamızı açacağız. Buraya yeni bir doküman oluşturacağım. bin seksene bin dokuz yüz yirmi ölçeğinde piksel cinsinden şurayı high quality yapalım. bin seksene bin dokuz yüz yirmi create dediğimizde bize doküman oluşturacak Illustrator dosyasından. Şu ölçülerde bir, yani şu an bu tabii ki e, büyük bir alan açtı ama bu daha sonra şuradaki artboard tool'umuzda bunu kısaltacağız. Space tuşuyla şöyle ortalayalım. File menüsünden place diyerek biraz önceki indirmiş olduğumuz data dosyasını buraya çağıralım. Şimdi burada tabii ki çağırırken o S V G dosyasında bazı kayıt dosyalardan bahsetmişti. Buna ignore diyerek yok sayalım. Buna bir daha bu mesajları gösterme diyelim. OK diyerek biraz önceki line chart'ımızı buraya çağırdık. Boş alanı tıkladığımla, tıklamamla birlikte buraya o veriler geldi. Şimdi buradaki birden fazla e, grafik ögesi var. Bunları e, biraz ayarlamamız ve tipografik ayarlar yapmamız gerekiyor. Bu nesneler seçiliyken zaten böyle bakın gruplu gözüküyor. Sağ tuş yapıp ungroup all diyeceğiz bunlara. Ve böylelikle çalışmalarımızı daha rahat editleyebileceğiz. Şimdi burada gereğinden fazla burada konteynerlar var. Bunlardan kurtulalım. Yani şöyle ki e, mesela şu alttaki taban çizgisi biraz sorunlu gibi duruyor. Böyle bile olsa aslında işimizi görecektir. Şurada bakalım farklı nesneler var mı? Evet. Ctrl Space tuşu arkadaşlar zoom yapma, istediğimiz bölgeye zoom yapma kısmıydı. Evet. Şöyle tutalım. Öncelikle grafiği en iyi görünecek şekliyle şuradan itibaren Shift tuşuna basarak biraz büyütelim. Sonra bu fontları daha belirgin hale getirmek adına şuradaki e, Rakamları sadece seçecek şekilde şöyle mouse'un sol tuşunu bırakmadan işaretledim. Buradan tabii ki altta görünmeyen bir e, konteyneri seçtiği için yazılarla çok rahat çalışamıyorum. <clears throat> O yüzden şöyle yazılara dokunmadan şuraya kadar olan bölümü sağ klik yapıp gruplayacağım ya da obje nesnesini kilitleyeceğim buradan. Şuradan lock diyerek bunu kilitleyeceğim ki böylelikle artık elime çok fazla dokunmasın. Şuradaki yazıları önce bir bunlara kurumsal bir font belirlemem gerekiyordu söylemiştim. Mesela bunları <clears throat> ne kullanabiliriz? Mesela Poppins fontunu kullanabiliriz yine. Daha düz ve sans serif fontlar olsun istiyoruz ki tarihler belirgin olsun. Ee, başlangıç kısmında olan <clears throat> kısma bir değer atmama gerek yok. Bu şekliyle aslında grafiği kullanabilirim. Hemen şuradan biraz önceki e, kontrol Z ile geri gidip artık buradaki kontrol Z'ye sonuna kadar basıp şuradaki bilgileri artık grafiğime taşımam gerekiyor. Temel doğurganlık ve ölümlülük göstergesi değil bu. Sadece temel doğurganlık göstergeleri iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç. Bu veriyi kopyalıyorum. Şuradan T tuşuna basıp boş alana bir kere tıklayıp kontrol V tuşuna basıp mouse'un sol tuşuna Shift tuşuna basarak mouse'un sol tuşuyla bunu büyüteceğim. Başlığımı belirleyeceğim. Şuradaki Türkiye'deki doğurganlık göstergeleri diyerek buraya başlığımı tamamlayacağım. Şuradaki iki bin iki bin yirmi üç kısmını şöyle bir parantez içine alıp bir satır aşağı indireceğim. Çünkü zaten buradaki kısmı hatta biraz daha light bir gösterimle bunu daha düşük bir kontrasta, burayı daha iyi kontrasta göstermek istiyorum açıkçası. Evet. Şimdi bu bizim grafiğimizin başlığı. Biraz daha karakter aralarını açalım şuradan. Şöyle. Da şöyle çekersem daha net gözükür. Şuradan karaktere tıklayıp satır aralarını açmam gerekiyor ki biraz daha böyle birbirine e, dengelesin. Şuradan başlığımda tam buradaki satıra göre kontrol R tuşuna basıp rulerlarla ölçebilirim. Yine buradaki toplam yüz elli bir bilgisi biraz şey, onu daha vurgulu hale getirmem gerekiyor. Onun için de yine kitlemiş olduğum, e, nesneleri açacağım. Şuradan bunda da yine bir clipping mask ya da gruplanma durumu söz konusu. Bunu da sağ klik yapıp releasing clipping mask yapacağız ki bunlara erişebilirim çok rahatlıkla. Şimdi buradaki habere konu olan asıl hikaye bu olduğu için buradan bir nolu olduğu yere çift tıklayıp bir enter'a basıp bunu daha böyle belirgin hale getireceğim. Evet.
Şuradaki kısımlarda da yine biraz gösterim yapmak istiyoruz açıkçası. Çünkü neden? Şuradaki X çizgileri biraz kaybolmuş. Onları da şuradan seçeceğiz arkadaşlar. Bunları çift tıklayarak içine gidebiliriz aslında ama şurada birden fazla böyle gereksiz nesneler de tabii burada olacak. Bunu bir web dosyasından indirdiğimiz için böyle. Onları silip kurtulabiliriz. Şu kısımlardaki bakın yuvarlaklar var. Bu yuvarlaklar benzer nesnelerse ne yapıyorduk? E, select menüsünün altında object diyerek e, same bölümünde prints diyerek şuradaki noktaları seçip bunlara da biraz belirgin hale getirebiliriz. Şuradan bir stroke ekleyebiliriz. Ve bunun içerisini hafif bir grilikle doldurabiliriz. Ya da şuradaki kısımları daha belirgin hale getirebiliriz. Evet. Yani tarihlere göre belirgin olsun. Hangi tarihlerde ne kadar değişim olduğunu. Şuradaki çizgiyi de yine e, Y çizgilerini diyelim. Buraya büyütelim ki kırılma noktalarını yıllara göre değişimlerini şöyle çoğaltabilirim. Kontrol D'ye basacağım. Önce alt tuşuyla, kontrol alt tuşuyla taşıdım. Kontrol D ile bunu çoğaltarak şuradaki çizgilerin e, son bir tane fazla oldu. Evet. Yani şurada bu Y çizgilerinde aslında yıllara göre nerelerde hangi değerlere denk geldiğini, değil mi? Mesela iki bin on bir yılında hala ikinin üstündeymiş. iki bin on üçte bir yükselmek söz konusu iki bin on dörtte ama son yıllara geldiğimizde oldukça düştüğünü anlatacağız hedef kitleye. Evet, aşağı yukarı grafiğimiz bu şekliyle e, oldu diyebiliriz. Şuraya, burayı vurgulu hale getirdik. iki bin yirmi üçte böyle bir veri ortaya çıkmış. Şimdi geri kalan kısım neydi? Her grafiğimizde kaynak belirtmemiz gerekiyor demiştik. O da şuradaki kaynağı buraya alacağım arkadaşlar. Kaynak, bu grafiğin kaynağını da buraya yapacağız. Tabii kaynak bu kadar büyük olmayacak. Daha düşük kontrastta böyle okunabilir bir seviyede olacak. Kaynağı bold yapmak için kaynağı seçeceğiz. Şuradan bold yapacağız. Evet, aşağı yukarı basitçe biraz önceki e, Excel'den infografik olabilecek seviyeye nasıl taşıyacağımızı hızlıca gördük. Şuradan artboard'umu kısaltacağım çünkü gereksiz boşluklar var. Yine biraz çok fazlaca white balance ya da beyaz boşlukları kullanmadığım gibi biraz Kontrol Alt Shift'le bunu küçülterek biraz daha belirgin hale getirdim. Yani şuradaki alan boşlukları, beyaz boşlukları bıraktım. Bunu da biraz daha üste çekeceğim. Evet, bunu aslında tamamlayıcı metinler yazabilirim.
Ama şimdi onunla uğraşmak yerine size bunun export kısmını göstereceğim. Export, Export as file menüsünün altında Export as diyerek şuradaki Use Artboard'u seçeceğim. Özellikle bunu seçin, çoksa bambaşka bir alanın tümünü export almaya çalışır. Export diyerek ve yüksek çözünürlükte OK diyerek e, grafiğimizi dışarıya ihraç ettik. Buna çift tıklayıp açalım bakalım nasıl olmuş. Evet. Yüksek çözünürlüklü oldukça kaliteli bir grafik elde etmiş olduk arkadaşlar. Kısaca geçen haftamızın e, video kaydı böyle. Hepinize kolaylıklar diliyorum.